She doesn't take it slow. She's putting on a show. She's acting like a pro. Ooh, baby, let's go.
Bir de bizim karşımıza geliyor. Döveceğim şu çocuğu.
Neyse bozarım ben bunu ya. Tapa mı çıkıyoruz?
Yok yok. Öyle base atışına bakıyorum. Ha üç level değiliz değil mi? Ben Allah'tan unutup da girmemişim.
Vallahi E açtım üç leveli.
E spamlıyorum.
Zaten de aramda.
Şey aramdaki gibi.
Neyse ben kanserim ya. Lee Sin'i havada tutarım.
<laughs>
Geri atacağım flash'ı ileri attı.
Anti.
Lee Sin sik.
Wukong da beni counterlıyor ama olsun.
Ah be. <laughs>
Benim kaderim bu anasını satayım.
Kaderim benim bu.
Ne oldu?
Kız yurdu varken olmayız. Ya bu yanımızdaki erkek yurtları, erkek yurdu da biz gibi bağırıyorlar her gün.
Hı.
Bir gün çıkıp bir B seksen iki atıp ağzımı yüzümü dağıttıracağım.
<laughs>
Lan gelin lan gelin. Lan oğlum otomatik kapıyla savaşa mı gidilir lan?
Nasıl ki?
Üniversiteler mi?
He ya. He ya. Normal direkt devlet yurdu. Önceden kız yurduydu kanka. Yani diyorum ya şansımı balıma satayım. Ben üniversitedeyken burası kız yurduydu. Ben geldim erkek yurduna döndüm. Oo Kemal.
Tek attım la adama.
Lee Sin oynamak.
Sapı git.
Ne yapıyor?
Lee Sin Gaming ya.
Sapık ya.
Wukong tapa gitmiş ya beni bırakıp.
Ellere ya.
Lee Sin de orada da.
Nereye gittin? Nereye? Çalıya gitmiş,
O fake mi?
Buraya atmış olmasın flash'ı?
çalıya.
O fake yedi galiba.
Çalıya çalıya.
Aha.
Aa evet evet. <laughs>
Usta ne oldu bana usta?
Çalıya attı.
Şerefsiz yiğit.
Seninle mi uğraşacağım lan?
Abi sapıklar geliyor, bir de üç yüz kişi geliyor.
Thresh skill atacağım derken öldü. Ben basic atsa kesecek beni. Canım bile inmedi.
Hemen versenize bana ya. Oyunu arama mı çevirdik bir anda?
<laughs>
Lord.
<laughs> Salak.
Oo, Tilter.
Helal.
Babanın, babanın F C'si pistir ya.
Bir fena oldu. Tam Lee King counter'ı. Biz oynayamazsak siz de oynamayın.
Aynen.
Hepsi gelmiş, hepsi gelmiş.
Kaç kaç.
Oh.
Oo.
Uuu seksen sütun.
E'si önceden iki kişiye tutuyordu sanki. Şimdi kaç kişiye tutuyor? Hepsini tutuyor mu?
Bir kişiydi de onu bire indirdiler. Şimdi sınırsız.
Bir de alalım sana Kemal gel. Oy he.
Tık tık.
Oo,
Ah be.
Ah be fucking güç.
bu zaten tutsa adam altı F dört çekerdi büyük ihtimal.
<laughs>
Bir şey yapacağını biliyorum da.
Ah be yanlış combo yaptım anasını satayım.
Geldim geldim geldim. Cidden statik vardı be. Bir anda aklıma geldi. Liste trash alalım.
Geri getirseler ya şu item ya.
Aga be.
Hiçbir zararı yok ki.
Dünyanın en güzel itemi.
Yasuo'nun ve Thresh'in main itemleriydi ya.
<laughs> Evet. Thresh'in özellikle ya.
Ya çok güzeldi.
Ne yapıyor lan?
Ya sesi hiç duymamıştık kesinlikle daha önce.
Asla asla.
Bu arada bile eziklik oldu veriyor bu rakibe. O da maç kapaya koydu ultiyi.
Al ultim geri gelirse.
Şuna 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 şuna.
Şuna şuna dedin abi, hepsi öldürdü.
Şuna.
<laughs>
Zor.
Adam kafa attı lan oraya.
Katarina da ne kadar saçma satan. Bu itle, bu building itemlerle alakası yok. Tek atıyor.
Gelecek o ya. Gelmezse adamdır. Hepsi öldü.
beş, beşe bir aldılar.
E, neyse F F versinler böyle. Ben de basic atsan şutunu atma değil mi?
Ebenin yani.
Yok kanka verme be.
Aa,
Vlad midde. Fiora oradadır o zaman.
ben de kanser. <laughs>
Doğru, sen daha kansersin. Oo, Fiora bottaymış, yaşadık.
Size kim?
Renekton'da da arındır var o zaman.
Ben Roam açacağım altıda direkt.
Adamlar tek attı farma zaten.
O ne?
Arındırım var diye flash attı bence.
Abi biz başladık gibi de. Hı.
Bir canı var Vayne.
Korktum amına koyayım, sıçradım.
<laughs> Buradan niye geliyorsun deli?
Öcümüz alındı.
Ay.
Oh ya.
Öyle dodge atılmaz aslanım. Yap bakayım sen.
Böyle kondurttururlar da.
Aynen öyle. Öyle Kleas var diye güvenmeyeceğim.
Yatacaksın yatacaksın. Ah be. Tutuyorum gene şey oluyor kanka.
Ben de tutuyorum da.
Ne onun adı?
Abi bana kaç, bana kaç geliyorum.
Tamam. Aha.
Oh.
Öyle.
Oo.
Hani C C <laughs> doğru.
Bilgisinden çok vuruyor şaka maka.
C C yiyor gene. Benim item bitti.
Ama sen hep buz alma biraz. İptal et. Bence şunu al sen de.
Ney?
Ekstra C C'de ekstra tanklaşıyor mu?
Olur. Nerede o?
Or
Aynen. Denge örtüsü değil mi?
Aynen bayağı iyi olur.
Asla C C'den çıkamaz kanka adam.
Ben de C C var da hasar yok o yüzden yavaş.
Hunharca tankım.
Uuu olaya bak. Benim E'ye sen çektin lan.
Ah be. Hadi ya.
Tam güzel oldu abi.
Adam C C yese bile Q atıyor ki Renekton.
Mete gel dayı.
Hasar eksik bir tık sade. Gerisi tamam.
Evet evet Niko da almamış.
C C full.
Ya.
Geliyorsun arkalarına.
Sana ekliyor orada.
Yok abi ya, hasar yeme Renekton. Dünyanın en tank çarı. İtemine bak, bir de şu var sağda. Zaten hatırlıyorsun C C'si bile öldür adamı, iki kişi öldüremez ben C C ile.
Hatta Renekton o illaki late game'de Lee Sin'den kötü bir şey zaten. <laughs>
Hareket etme.
<laughs> Aa,
Kim?
arkamdan geldi.
Sınırsız C C ya. Lane'de pek bir boka yaramar da takım fight'ında çok işe yarar bizim C C'lik.
Evet.
Bard da troll zaten. Fiora neye W atıyor? Ya Sultanı çok zor.
Arkamızda biri flash mı attı lan, ne oldu?
Gizli gizli Drake alan mı var ya?
Nasıl ya? Hmm, olabilir.
Ya yok tamam, Bard da buradayım.
Oy.
Zor.
Bartora bir geçit aç. Oy.
<laughs> Ne yapıyor? Niye yerinde bekliyor? Stun mı yedi W'deyken yoksa? Geliyorum. Kesin zaten. Oh.
<laughs> Dangal ak.
Oh.
K S K Q.
beş K gol oldu bir base atan. O Peter abi Nautilus kim ne derse desin ya. O
Aa.
Ne oluyor?
seri seri seri.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。